Garson çabuk menü getirin. Tabii ki. İşte tüm donatlarımız burada. Herhangi birini seçebilirsiniz. Vay canına kızlar, baksanıza. Kızlar hadi gizemli donatı sipariş edelim. Mükemmel seçim. Her birinize eşsiz bir donat verilecek. Hepsi bu kapakların altında olacak. Afiyet olsun.
Okay.
Çok teşekkürler. Pekala kızlar, hazır mısınız? Öyleyse açıyoruz. Vay canına. Onlar aynı zamanda farklı şekillerde. Evet, bende örneğin klasik yuvarlak donat var. Çok lezzetli. Baksanıza ve şık bir tişört veriyorlar. Bende de çok lezzetli ve tişörtüm de çok güzeldi aslında. Ah kızlar, ne kadar şanslıyız. Baksanıza bizim sadece renkli tişörtümüz değil, aynı zamanda böyle şekiller var. Ama neden ona ihtiyacımız var? Tamamdır. İşte böyle görünüşe göre birisi geometrik bir meydan okuma bekliyor.
What?
Vay canına, şuna bakın. Çok çeşitli lezzetlerimiz var. Lezzetler mi diyorsun? Baksana, berbat kokulu peynir aldım. Ay, onun kokusundan zaten kötü olduk. Britney hadi çabucak ye kusmadan biz.
Okay.
Tamam öyle olsun. Umarım kendim kusmam.
Oh no!
Ay. Nicole baksana ne kadar komik yüzü var. Komik mi sence? Bakalım bu peynir senin olunca ne yapacaksın? Bunu kolayca yapabilirim. Tek yapmamız gereken sadece onu böyle küplere bölmek cetvelle. Peynir parçaları kare oldu. Demek bu Julie'ye ait artık.
No.
Oh, hayır, bunu istemiyorum ama mecbursun. İşte çok komik oldu şimdi. Ah, tamam, ben güçlüyüm ve cesurum. Bunu yapabilirim. Ay, İğrenç bir şey. Hayır, bunu yemeyeceğim. Ve aslında onu bir topa dönüştürebileceğim ve Nicole'e vereceğim. Pekala, şimdi senin yemeğin, afiyet olsun. Ya neden böyle yaptınız bana? Belki de yapmamalıyım. Mecbursun, hadi ye. Ah, iğrenç kokuyor. İçimden bir ses onun tadı da aynı olduğunu söylüyor. Aa, berbat. Yapamam artık. Dur bir dakika. Ben neden acı çekiyorum? O peyniri sadece burgerin içine koyabilirim. O zaman burgeri daha pahalı ve kesinlikle daha lezzetli yapacağım. Bence çok fena bir fikir. Aa, evet kızlar, bu gerçekten de imkansız.
No!
Bir şey yapamazsın Nicole. Artık senin yemeğin. Ah, hiçbir zaman burgeri böyle kıvrana kıvrana yiyeceğimi düşünmemiştim. Bu arada burgeri çok severim.
Hey, izleyemiyorum. Ah, tamamdır, bitirdim. Tamamdır, sonunda. Şimdi ben çikolatalı küpüme geçebilirim. Acaba içinde ne var?
What? Cool!
Yaşasın! Bunlar ekstra çikolatalı küpler. Bugün şanslıyım kızlar. Çok şanslıyım. Ama bu küpleri denemeden önce onlardan bir kule yapmak istiyorum. Sonuçta küpler sadece yenemez. Onlarla oynamak da çok eğlenceli. Evet, kule hazır. İşte şimdi yiyebilirim. Aa, gerçekten de çok lezzetli.
Amen.
İşte bu kadar. Birkaç saniye içinde çikolata kayboldu. <laughs> Çok kirlendin.
Yeehaw!
Of ya, bu sefer şanslı değilim. Karpuz lollipop, Çinli birer şekiller ve bende ise ne, soğan mı? Britney sen başla. Seve seve. Ama benim lollipopum hiç tabaktan kopmak istemiyor. Görünüşe göre o kadar lezzetli ki tabak bana vermek istemiyor onu. Belki de birinin gücü yetmiyordur. Of, yapamıyorum. Tabii ya. Geriye kalan tek bir yolum var. Lollipop'u kırmam gerekecek. Ve bu bana yardımcı olacak. Tamamdır, hazır. Şimdi bu tatlı şeyin tadına bakabilirim. Aa, evet, mutluluğumun sınırı yok. Tamamdır Nicole. Şimdi sıra sende.
Okay.
Tamamdır, seve seve. Böyle ambalajı üfledik ve başlıyoruz. Baksanıza onları nasıl ağzıma atıyorum. Ve bir tane daha. Ah, leziz. Ay, sanki boğuldum. Yardım edin. Ya, bir şey yapmalıyız Julie. Tamamdır, sakin ol. Her şey iyi olacak. Hadi nefes al. Ah. Oh, geçti. Ah, bu çok zordu. Çok teşekkürler. Tamamdır ama şimdi yine de yemeğini yemelisin. Of, hiç de teşekkür edemiyorsunuz. Tamamdır, güçlü olduğumu göstereceğim. Ve soğanla başa çıkacağımı göstereceğim. Kanıtlayacağım bunu size. Ah, beni ağlatıyor ama yine de vazgeçmeyeceğim. İşte bu kadar. Ve bu koku sizin için kızlar. Ops, böyle bir etkisi olduğunu bilmiyordum. Vay canına, herkesin lezzetli yemekleri var. Marshmallow, dondurma ve hatta cips. Aa, önce ben başlayacağım. Her şeyden önce dondurmamı yiyeceğim yoksa eriyecek. Ama bundan önce onu böyle uygun küplere ayırmamız gerekiyor. İşte şimdi yemeye başlayabiliriz.
Awesome!
Ne kadar lezzetli. Kızlar beni beklemeyin. Uzun süre yiyeceğim bunları. Tadını çıkaracağım. Belki bu kadar uzun süre yemesi mümkün olmamalı. Hayır. Ya zavallı Julie donmuş. Bir şey yapmalıyız. Isıtmalıyız onu. Aynen öyle. Tamamdır. Sen onu ısıt. Ben de şimdi cipslerimi yiyeceğim. Çok lezzetli görünüyorlar. Ay! Neden bu kadar acılar? Ah, hayır. Biberli olduklarını fark etmemişim. Ah, hayır. Sadece benim üzerime değil. Ah, ne kadar ısındım. Ah, hayır. Ateş var. Hemencik onu dondurmalıyım. Her şeyi yakacağım. Ah, tabii ya. Benim bir kova suyum var. Şimdi çözeceğiz bu problemi. Bir kova suyu mu? Neden? Sırılsıklamam ama şimdi. Ama yine de teşekkürler Jolie. Rica ederim. Aa, Nicole benim marshmallow'umu eritmiş ama sorun değil. Sadece parmağımla alabilirim ve yiyebilirim. Diyorlar ki ellerle yemek en havalısıdır. Ve şimdi bunu anlıyorum. Bu gerçekten daha lezzetli. Tabii ki ellerinizi önceden yıkamanız gerekiyor. Ama bu erimiş marshmallow'un tadını sonsuza dek çıkarabilirim.
Awesome!
Aa, ne kadar iştah açıcı görünüyor. Nefis resmen. Evet, görüyoruz. Bitirdim. Hadi çak. Ay neyse, böyle de iyi. Vay canına, lezzetli waffle'lara hayır demem. Ama ben Hindistan cevizini nasıl temizleyeceğimi hiç bilmiyorum. Ben de pizza aldım ve ben ilk başlayacağım. Öncelikle tüm çocukları yiyeceğim. Aa, baksanıza, sucuklardan gözlük yaptım. <laughs> Evet, çok komik. Aa, demek yuvarlak var. Yani onlar benim ve onu rahat rahat alabilirim. Aa, şimdi yiyeceğim.
What?
Aa, baksana Britney sucuklarla çalıyor. Nasıl oldu ama öyle? Aa, hatırlatıyorum, tüm yuvarlak yiyecekler benim. Yani bu pepperoni de şimdi benim. Ah, evet, bu inanılmaz derecede lezzetli. Ben de sadece çıplak pizza kaldı. Neyse, yine de lezzetli olduğunu düşünüyorum. Üzerinde bir sürü peynir var.
Oh, man!
Bu çok havalıydı. Ben de yanları sevmiyorum. Kızlar, şimdi siz giyebilirsiniz. Tamamdır, zamanı geldi. Hayır Julie. Önce çatalı falan al. Böyle çok daha iyi olacak. Ha, teşekkürler. Ha, çok daha iyi nefes alabilirim. Ya kime anlatıyorum ya? Ya buna ihtiyacım yok benim. Tamamdır. Çabucak bu waffle'ları yiyeceğim. Ellerimle de çok lezzetli olacaklar. İşte söylemiştim. Julie, canavara dönüştün. Ha, çok iyi. Aa, neler oluyor? Deprem mi? Hayır, sadece Hindistan cevizini açmaya çalışıyorum. Aa, artık yapamıyorum. Belki dişlerimle yapsam, yoksa çekiçle mi? Testere de yardım etmiyor. Aa, ama çok güçlü erkek tam gereken. Teşekkürler. Nicole, geri dön. Aa, evet, dalmışım. Neyse, Hindistan cevizinin tadını çıkaralım. Aa, çok ferahlatıcı. Ve sonra ise içindekini yiyeceğim.
Cool.
Aa, bayılırım. Bu çok lezzetli. Vay canına, çok şanslısın Nicole. Aynen. Aynı heyecan verici videoları kesinlikle kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonrası çok daha eğlenceli olacak.